Yani o gün öyle bir refleks gösterdi ki hakikaten yani gezisini kesip geri gelmesi ve anında işte İsviçre'den İstanbul'a gelmesi, direkt halka çağrı yapması, Çağlayan'da buluşuyoruz demesi ve yasağa rağmen halkın orada toplanması bir özgüven yarattı. Yani bütün bu iktidar gitmeyecek endişelerine öyle bir cevap üretti ki orada. İnsanlar bir araya gelerek bak biz yasakları bile geriletebiliyoruz duygusuna kapıldılar. Ve hakikaten pazar günü nasıl bir güçle yaptı bilmiyorum ama İsviçre'den gelip İstanbul'da bu şeye gelmesi, İmamoğlu ile görüşmesi orada, eşini burada teselli etmesi, ardından çıkıp kitleye hitap etmesi, onlara bir enerji vermesi, ekran başında izleyenlere pijamalarınızı çıkarın gelin buraya mesajı vermesi, ardından gidip açılışa katılması, sonra gidip Eskişehir'de miting yapması, sonra gidip Eskişehir'de hakikaten halkı müthiş bir gövde gösterisiyle bir moral tazelemesi ve tekrar dönüp bu sefer İmamoğlu'nun ifadesini takip etmesi, gece yarısı saatin ikisinde yaptığı açıklama kapıda olağanüstü bir performanstı. Unutulmaz bir şeydi bence. Ve kapıda söylediği şey benim hakikaten o gece dikkatimi çeken, yani burada bir anayasal suç işlendiğine dair önemli bir cümle kurdu ki yarın bunun hesabını yargı önünde siz ödersinizi başsavcıya çok net bir şekilde o gece bütün o yorgunluğuna rağmen o ifadeyi kullandı. Bence hani iktidarın saldırısı kadar muhalefetin direnişi de çok şeydi, kayda değer bir şekilde gelişti. Yani CHP'yi veya Özgür Özel'i bu denklemden çekip alırsan toplumsal olarak çok büyük bir şey yaşayabilir Türkiye, sıkıntı. O yüzden ben gelecek hedefin Özgür Özel olmasından ciddi bir şekilde endişe ediyorum tabii.
Ya şimdi şöyle bir şey var. O toplum artık böyle komplo teorilerinden, nasıl derler, kafasına göre okumalar yapmaktan, bunu biz de yapıyoruz. Yani medyaya da burada büyük sorumluluk düşüyor. Ben şunu görüyorum. Kimin söylediğinle de çok ilgilenmiyorum açıkçası. İşte iktidarla anlaştılar. Ekrem İmamoğlu'nu burada gömecekler ve bir biçimde Özgür Özel kendi mevcudiyetini koruyacak. Şimdi biz seçimden sonra epey uzunca bir dönem Özgür Özel'i eleştirdik. Ne konularda eleştirdik? İşte iktidarla normalleşme deneyimi yaşadığı için eleştirdik. Onun ötesinde kareli ceket giydiği için, etkisiz muhalif çıkışları olduğu için eleştirdik. Ama Özgür Özel bugün itibariyle böyle bir eleştiriyi hak etmiyor. Bunu görüyoruz. Buradan somut bir takım toplumun gözü önünde olan verileri de işlemek gerekiyor.
Can abinin söylediği gibi en başından itibaren davayı takip etti. Oradan oraya Çağlayan Adliyesi'nden miting düzenleme konusuna kadar devam etti. O nedenle yani bu yorumları yapmazdan önce somut arka planı değerlendirmek lazım diye öneriyorum ve bunu ifade ediyorum. Geçtiğimiz dönemde evet ne maksatla olduğu belli olmayan abuk subuk bir siyasi muhalefet tarzı vardı. Özgür Özel Parti'yi devraldıktan ve yerel seçimler kazandıktan hemen sonra. Ama Özgür Özel bu tutumun fayda getirmeyeceğini, Erdoğan'ın değişmeyeceğini görmüş olmalı ki bu tutumdan vazgeçti. Bugün itibariyle çok sert, çok doğru bir muhalefet yapıyor ve bu konuda da hani Özgür Özel'i niyet okumalar ya da fantaziler üzerinden somut veri olmadan eleştirmek çok yanlış görünüyor benim gözüme.
Bence de öyle. Şimdi tartışma işte şurada, yani birçok hukukçu şimdi bunun İBB'ye kayyum atamaya yetip yetmeyeceğini tartışıyor. Bence biraz boş tartışmalar. Yani biraz hukukçular hala anayasadan, hukuktan, yasalardan bir şey çıkarmaya çalışıyorlar ama yani hakikaten gözün İBB'ye dikildiği çok belli. Yani Bayrampaşa örneği de bunu gösteriyor. Aslında Özgür Özel de o gece muhtemelen onun için Ankara'ya gitmedi. Hani İstanbul'da ani bir şey olursa ben İstanbul'da olayım, gene gideyim orada yatayım diye düşündü belki de. Burada artık yasa öyle diyor, anayasa böyle diyor, bu terör suçu değildir, casusluk kayyum atamaya yetmez filan tartışmalarını çok geride bırakmış olmamız lazım. Yani burada çok net bir şey var. İştah görünüyor. Yani biz bu İstanbul'u böyle geri alacağız. Ne gerekiyor? Ha, casusluk yetmiyor mu? Terör mü suçlaması mı? Terör suçlaması gelecektir. Yani buna hiç şüphe yok. Yani İmamoğlu'nu içeride tutacaklar ve İstanbul'a kayyum atamak için ellerinden geleni yapacaklar. Bu çok belli. Ve burada artık yasada dayanak aramanın filan alemi yok. Burada artık tamamen Özgür Özel'in dediği mesele, yani İstanbul'a gelin sahip çıkından başka hiçbir çare gözükmüyor ve toplum buna ayıkmış durumda. Yani gece yarısı orada insanların o saate kadar beklemesi, kimse umutsuzluğa kapılmasın. Elbette tutuklama kararı çıkacaktı, bunu herkes biliyordu. Ama önemli olan içeride İmamoğlu o sesi duydu. Yani dışarıda benim desteğim sürüyor duydu. Savcı o sesi duydu. Ya ben bunları yapıyorum ama yarın bana bunun hesabını sorarlar. Kafasının bir yerinde duruyordur.
Ve en önemlisi Erdoğan duydu. Yani bunun olmadığı bir Türkiye'yi düşünürsek, yani ben hafta sonu birkaç söyleşiye katıldım. Herkeste böyle bir umutsuzluk dediğin gibi bir şey var. Yani ya işte bu iş gidiyor, baş edemiyoruz duygusu var. Halbuki tamamen bunu işte amaçlanan da bu. Yani bunu aşabilmek için de şu anda Özgür Özel'in izlediği çizgiye destek olmak dışında başka bir şey görünmüyor yani. Ve dikkat edersen büyük bir çözülme var. Yani CHP dışındaki partilerde müthiş bir şey var, uzaklaşma var. İşte Babacan'ın son demeci, ya ben Erdoğan'la kızgın değilim, kırgın değilim demecinden tut da işte Kılıçdaroğlu'nun tavrına kadar, Bayrampaşa'da verilen firelere, CHP içinden verilen firelere kadar ve demin ne kadar olsa kendi barış sürecinde bu meseleye mesafeli duruşuna kadar hakikaten Özgür Özel'in ve CHP'nin aslında yalnızlaştırıldığı bir dönemi de görüyoruz. O yüzden kitlesel destek dışında şu anda daha etkili bir muhalefet tarzı ben göremiyorum.